Merhabalar, mucize akşamlar. Ben Kahire'den Nimet İbiş Ebrahem. Sevgiler, selamlar, saygılar efendim. Nasılsınız? İşte yeni bir videomla baş başayız. Güzel söyleşilerimizle baş başayız. Bunun mucize ve hediyeleri nelerdir efendim? Evet, bugün çok önemli bir konu üzerinde tekrar söyleşimiz olacağını biraz önce söyledim. Ramazan ayı bütün İslam alemine mübarek olsun. Yaradanım oruçlarımızı kabul etsin. Üzerimizdeki musibetleri Ya Rafi ve Ya Hafız ismi hürmetine bir anda kaldırsın ve hayatımıza mucizeleri getirsin Allah'ım. İnşallah amin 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 diyoruz sevgili canlar. Evet, Ramazan'da neden kötü travmaları daha çok hatırlarız? Gerçekten çok önemli sorulardan bir tanesi. Ramazan'da birçok travmaları hatırlaman mümkün. Beyin bütün ihtiyaçları karşılandığı zaman olaylara, travmalara ancak konuşulduğu zaman hatırlıyor. Açken bunu hatırlatman gerekiyor ona. Özellikle sigara içenler. Evet sevgili sigara içenler, bunlarla ilgili küçük tiyolar vereceğim. İki tane de sırrımız var. Lütfen can kulağıyla bunları dinlemeniz gerekiyor. Evet, özellikle sigara içenler. Bu zamanlarda yani beynin sadece ihtiyacı olan sigaraya odaklanarak saatleri saymakla geçirdiği vakitlerde sinirsel reaksiyonlar ve farklı olayları hatırlama ihtimali çok yüksektir. Normal zamanda aklına gelmeyen olayları, düşünceleri, travmaları hiçbir şey yapmadan hatırlayabiliyor sevgili canlar. Evet, Ramazan ayı içerisinde hiç olmadık bir olayı, bir travmayı, bir düşünceyi hatırlamamız mümkün. Yahut da bir kişiyi, onunla ilgili yaşanılan sıkıntılar her neyse bunu hatırlamamız mümkün. Normalde bunu hatırlamak için illaki bir söyleşi, bir konuşmaya ihtiyaç varken Ramazan ayında, üstelik şeytanların da bağlandığı Ramazan ayında neden biz bunu hatırlıyoruz? Yine beyne doğru gidiyoruz. Beynin altında, yani bilinç altındaki travmalara doğru yine yolculuğumuz başlıyor bu dönemde sevgili canlar. Evet, işte sen ne yapmalısın? Hatırladığın olaylardaki duyguları bularak bunları beyinden dışarıya çıkartarak programı başlatabilirsin. Bunu fırsata çevirmen için neler mümkün? Yani bu durumda olayları hatırladın, Kişileri hatırladın, arada ne tatsızlıklar yaşandıysa onu bir anda hatırladın. Halbuki Ramazan'dan önce bunu hatırlaman için epey bir gayret sarf etmen gerekiyordu. Bir konuşma yapılması gerekiyordu yahut da birinden bir şeyler duyman gerekiyordu. Aa evet, ben bunu yaşamıştım ve bu kişiyle aynı olay ve bunun üzerine bir çalışayım gibi söylemler muhakkak oluşmuştur sende. İşte bunu fırsata çevirme zamanın sevgili gönül dostları. Bilinçaltı orucu dahi tehdit olarak algılayıp yiyeceklere ve kötü alışkanlıkları stok haline yaptırabiliyor arkadaşlar, sevgili canlar. Gerçeği fark etmemiş olabilirsin. Artık fark etme zamanın geldi. Birçok insanda Ramazan ayında sinirsel ve fiziksel şiddet, patlamalar görülür. Bunu bilinçle bir şeylere bağlasan da asıl neden bilinçaltının tehdit olarak algılaması ve normalde hatırlayamadığın bir sürü olayları gündeme getirmesiyle başlar. Demiştik ya, iki tane sırrımız var. O sırrı sizlerle paylaşıyorum. Evet, işte bu büyük fırsat ve iki tane sırrımız. Bir, 10 dakika derin nefes al ver ve bedenini bırak. Olayları bırak. Hepsiyle barışmaya doğru gitmen gerekiyor. Yani öfke ise öfke, kızgınlıksa kızgınlık, hazmedemediğin olaylarsa hazmedemediğin olaylar. Bunlarla telepatik yöntemle barışman gerekiyor. 2. Daha önceki videomda tefekkürle alakalı 5 madde sıralamıştım. Bunlarla da yaşamış olduğun travmalar ve olaylara giderek bu 5 maddeyi de içine katarak, harmanlayarak, yoğurarak gerçekten kendinde mucizeleri başlatabilirsin. Evet, videomu beğendiyseniz abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Allahü Teala oruçlarınızı kabul etsin. Yine yeni videolarla Ramazan içerisinde dahi birlikteyiz sevgili canlar. Bunun bize mucize ve hediyeleri nelerdir? Sevgiler, saygılar, selamlar Kahire'den Nimet İbiş Ebrahem.